Şu an kuru üzümün alımı yok mu?
Yok. Hiçbir işletme almıyor şimdi.
Hiçbir işletme almıyor.
Alkolcüler alıyor. Onlar da yetmiş lira diyor. E yetmiş lira zaten bunun maliyeti var.
Evet. elli altmış ton üzüm var burada, yatıyor şu an yani.
Yatıyor. Evet. Biz hiç ruhsatsız ilaç atmadık. Hem ilaca ruhsat veriyorsun, hem bize attırıyorsun.
Evet.
Şimdi diyorsun malında kalıntı var. Biz bunu çözemiyoruz.
Gerekiyor.
Fişlerimiz, faturalarımız hepsi elimizde. üç aktif, dört aktif ilaç var.
Ruhsatlı ilacı atıyorsunuz. Ondan sonra da e, kalıntı çıktı diye.
Kalıntı çıktı diye almıyorlar. Hele şu ara çok kötüyüz ve yeni e, sezonumuz başlıyor. Masrafımız çok.
Evet.
E, elimizde mevcut olan bağlar var. Budamazsak olmaz, bağlamazsak olmaz. E, bu malı sahipsiz de bırakamayız.
Tabii.
Mecbur devam etmek istiyoruz ama bu şekilde nasıl devam edeceğiz? Bu işlere bir el at- atsalar çok güzel olur. Çünkü e, bir kişi değil ki bu Ege bölgesi üzümcü.
Tabii.
Ben hem e, üzüm üretiyorum hem de başkalarının bağlarında yani iş yapıyorum.
Evet.
Geçen sene benim köklediğim üç yüz dekar yer kökledim.
üç yüz dekar yer köklediniz.
Evet. Yani böyle devam ederse çok sıkıntı. İnsanlar ona bel bağlıyor ama ondan da bir gelir gelmeyince toprağını satıp İzmir'e gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Çiftçilik bitiyor yani. E, Mey grubu alıyordu. Onu da Tariş sağ olsun. E, piyasadan şu ana kadar topladığını Tariş doyurdu.
Hmm.
iki bin ton civarı verdi. Şu an alkol de alıyor.
Hiçbir şekilde üzüm üzüm burada depoda kaldı.
Evet. Piyasayı durdurdular yani.
Ne olacağı belli değil yani.
Evet. Ne olacağı belli değil. Bize verilen ilaçlar ruhsatlı.
Ruhsatlı.
Attığımız hiçbir yasak ilaç yok. Zaten atamayız. Ama üzümü almaya gelince sen bu ilacı niye attın?
Sen sattın.
Ben niye attım? Sen niye sattırıyorsun? Ben niye atıyorum?
O zaman tabii bunun cevabını alalım.
Bunun cevabını alalım.
Ee, esas esas soru bu.
Bunun cevabını alalım. Evet.
Yani ilaç bayisi devletin Tarım Bakanlığı'ndan ruhsatlı ilacı bize satıyor.
Evet.
Çiftçi o ilacı, ruhsatlı ilacı bağlarına, üzüm bağlarına atıyor.
Attırıyor.
Üretim bittikten sonra da bu kalıntılı bu ilacı niye attın diye soruyor.
Niye attın diye soruyor. Burada altmış beş ton vardı. Şimdi altmış ton kaldı diyelim. Bekledikçe fire verir.
Peki o masrafları bu üzümü satamadan nasıl yapıyorsunuz?
Başla. Traktörümüzü satıyoruz. Arabamızı satıyoruz.
Borçlanarak.
Arazimiz varsa işte borçlanıyoruz.
Kredi alabiliyorsunuz mu bankadan?
Kredi onu da kestiler.
Ziraat Bankası krediyi de vermiyor.
Ziraat Bankası kredi de kesti.
Hiçbir destek çiftçiye yok yani.
Şu an yok. Her taraftan bizi önümüze geçtiler şu an.
Hiçbir şekilde yok. Darbe.
Darbe yapılıyor yani.
Yani size bağları kökleyin, üretim yapmayın diyor çiftçiye.
Kökleyin, işi bırakın. Gidin fabrikada çalışın.
Asgari ücret, asgari ücrete gidin.
Gidin.
Zaten ufak çiftçiyi bitirdiler. Öyle beş dönüm, on dönüm olanı bitirdiler. Zaten o hiçbir şey yapamıyor. Bize kim destek verecek? Bu çiftçiye kim bakacak?
İlk başta bir yağmur olayı oldu. Yağmurlu yenik, yağmurlu yenik bir olay oldu.
Evet. Evet.
Herkesin ağzında fiyat kırma politikası olarak. Yağmur yenik politikası oldu. Sonra o iş kalktı. Şimdi üzüm satımı duranladı. Üzüm kalmayınca son bir aydan beri yaklaşık etken madde muhabbeti ortaya çıktı.
Evet.
Firmaların Tüccarların ağzına artık koz oldu. Hani dönüm maliyetine budak vurduğumuzda ortalama bir kişi budak yapsa zaten on beş milyar budak parası yapıyor.
Evet.
Bağlamasıyla beraber yirmi milyar. Dönüm maliyeti iki milyar.
Tabii.
İlaç da üç milyar. Sadece başlı başına on dönüm maliyeti ilaç, budama, bağlama elli milyar. Bu üzüm on lira olsa da maliyetler keşke bir lira olsa. Direkt alıyoruz. Tanesi yüz elli lira.
Evet.
Ortalama on dönümlerde on tane. Sadece bin beş yüz lira direkt parası.
Direkt parası veriyor.
Hani böyle
Kaç paraydı direkt mesela beş yıl önce, üç yıl önce?
ya beş yıl öncesinde otuz lira yani civarıydı.
Şimdi yüz elli lira, otuz lira olan şey beş, beş kat artmış yani.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Yani gene
Üzüm kaç paraydı? Üzüm beş kat, on kat artmıyor yani.
işte yani demek istediğim o.
Evet.
Şimdi bu cümle neye duruyor? İlk baş kaldırıldığında yağmur, yağmur, yağmur Eylül'ün yirmisi buldu.
Evet.
Sonrasında piyasa durdu. Ne yağmur alım, üzüm olma, alım olmadığı için satamadığımız için burada duruyor.
Çiftçi üretiyor ama fiyatını satacağını, ne kadar satacağını bilmeden üretiyor. E şimdi diğer ürünler de para yapmıyor. Domatesi de, biberi de, karpuzu da, kavunu da hiçbirisi para yapmıyor.
Evet.
Çiftçi en azından üzümden yüzü güler diye düşünüyordu. Şimdi üzüm de yüz yirmi yüz otuz liralardan yüz elliye, yüz altmışa, yüz yetmişe çıkacak mı diye beklenirken üzüm yetmiş liralarda.
Tavan yaptı. Tavan yaptı.
Yani taban yani. Şu an üzüm üreticisi de perişan halde yani.
Tabii. Bir kalem vardı.
Manisalı, evet, Manisalı üzüm üreticisi de şu an perişan halde yani. Bu bölgede e, çiftçi artık arazisini satmaya başladı.
Evet.
Gittiğimiz her yerde beş dönüm sattım, on dönüm sattım, traktörümü sattım. İşte e, yeni ürün ekebilmek için, bağımı işte budayabilmek için mecburum diye söylüyor. Yani çiftçi bu şartlarda üretim yapma şansı kalmadı çiftçinin. Şimdi bunu sattığında, fiyat verildiklerinde bu para direkt, bu üzüm, kuru üzüm direkt bankaya mı gidiyor para?
Tabii tabii yeri hazır. Yeri hazır. Yeri hazır. Tabii.
Yeri hazır yani şu an.
Yani bu maliyetlerle bu şeyler de dediğim gibi hani imkansız şu anda.
Çiftçi mahsule güvenip evlenemiyor yani. Çocuğunu evlendiremiyor bile yani.
Evlenemez.